Merhaba, WOOW Antalya'nın ilk bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere Manavgat bölgesinde 3 yıldır aile danışmanlığı, kişisel gelişim, meslek edindirme kursları gibi birçok alanda adını sıkça duyduğumuz Cansu ile birlikteyiz. Cansu Hanım merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim, çok iyiyim. Sizi ve ekibinizi gördüğümde daha iyi oldum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler. Cansu Hanım, konunun başında da söylediğimiz gibi Manavgat bölgesinde birçok yapmış olduğunuz etkinlikler var. Özellikle adını sıkça duyduğumuz bu oteller bünyesindeki personel eğitimleriniz olsun, vermiş olduğunuz aile danışmanlığı eğitimler olsun. Bunlarla alakalı birçok eğitimlerinizi haber sitelerinde, yerel gazetelerde görmüş bulunmaktayız. Ve bunlarla birlikte Cansu Er kimdir? Sizleri bir tanıyalım.
Tekrar hoş geldiniz. Ekibiniz ve sizin bu yaptığınız çalışmayı takdir ettim. Böyle bir farkındalık yarattığınız için tüm meslek grupları adına teşekkür ederim. Sizin de belirtmiş olduğunuz gibi 3 yıldır Elza Akademi'de eğitmen olarak görev almaktayım. Aynı zamanda bu akademinin kurucusuyum. Turizm, otel işletmeciliği ve sosyoloji mezunuyum. Yaşam koçuyum, aile danışmanıyım. Aynı zamanda gönüllü eğitmenim. Türkiye Uğur Böcekleri projesinde ben de bir uğur böceği oldum ve köy okullarında gönüllü eğitmenlik yapıyorum.
Cansu Hanım, Elza Kariyer'in tam olarak anlamı nedir? Elza Kariyer'in hikayesi nasıl başladı? Ve bu Elza Kariyer çatısı altında akademi olarak adlandırdığınız tam hizmet grubunu nasıl nitelendirirsiniz?
Elza'nın anlamı güçlü kadın demek. Bazen güçlü olmak bir seçim değil, tek seçeneğinizdir. Ben de bundan ilham alarak kurumumun ismini Elza koydum. Çünkü hep böyle öğrendim. Güçlü olabilmek, ayakta durabilmek benim için bir tercih değil, tek seçimdi. Elza Akademi'de insanlara daha fazla katkıda bulunabilmek, farkındalıklarını arttırabilmek ve yetenekleri doğrultusunda bakış açılarını değiştirmek için buradayız. Alanında uzman 8 ayrı eğitmen var benimle birlikte.
Bu 8 kişi tam olarak Elza Akademi içerisinde ne yapıyor?
Farklı konularda eğitimler veriyorlar. Daha anlaşılabilir olması adına konu başlıklarını söyleyebilirim belki. Nezaket ve görgü kuralları, zaman yönetimi, öfke kontrolü. Aslında Elza Akademi'ye gelen insanlarda kimin neye ihtiyacı varsa biraz da konular ona göre belirleniyor. Zaman zaman sınıflar açıyoruz. Yaşam koçluğu sertifikaları veriyoruz. Meslek edindirme kursumuz var, insan kaynakları. Çok güzel 2 ayrı sınıfımız oldu bununla ilgili. Oradan mezun olan arkadaşlarımızı işe yerleştirdik. Çok güzel sonuçlar aldık. Eğitimlerini çok başarılı şekilde tamamladılar. Yaklaşık 2,5 aylık bir eğitim.
Bu eğitimden mezun olan arkadaşlarımızdan başarılı olanları, yani belli bir puan alan arkadaşlarımızı turizm bölgesinde çalıştığımız için onlara yardımcı olmak adına otellerde insan kaynakları departmanında işe yerleştirdik.
Peki Cansu Hanım, kimler insan kaynakları eğitimi alması gerekiyor veya bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aslında isteyen herkes alabilir. Bununla ilgili belli bir şart yok. Bu alanda kendini yetiştirmek isteyen, geliştirmek isteyen ve turizmde insan kaynakları departmanında çalışmak isteyen herkes alabilir. Biz bu konuda herkese yardımcı oluyoruz.
Cansu Hanım, peki bu bahsetmiş olduğunuz eğitimlerin alınması gereken kurumların veya başka yerlerin zorunluluğu var mı?
Tabii bazı eğitimlerin zorunlu olduğu durumlar var. Otel personellerinin çocuk istismarı ve ihmali eğitimini muhakkak alması gerekiyor. Bunlar denetimlerde de otel yönetimine sorulan konulardan bir tanesi. Çocuk istismarı eğitimi personeller aldı mı diye. Ama diğer kişisel gelişim eğitimleri tercihe bağlı. Fakat her bireyin kişisel gelişim eğitimlerini almaları gerektiğini düşünüyorum.
Bu kişisel gelişimlerden bahsetmişken bu konu üzerine biraz daha detaylıca durmak istiyorum. Kişisel gelişim tam olarak nedir? Yani ne demek kişisel gelişim?
Kişisel gelişim, özür dilerim.
Evet, devam edin siz.
Kişisel gelişim, bireyin kendi yeteneklerini daha da geliştirmesi, farkındalığını daha da arttırmasıdır.
Peki bu bireysel alınan bir şey mi yoksa topluca alınan bir şey haline gelebiliyor mu?
Tabii ki topluca verdiğimiz eğitimler var. Kişisel gelişimin aslında karıştırılan bir durum. Sanki kişisel gelişim deyince tek bir bireyin alması gerekiyormuş izlenimi yaratan bir ismi var. Toplu eğitimlerde de kişisel gelişim eğitimleri verilebilir.
Peki bu toplu eğitimlere kurumlar giriyorsa ya da başka yerler giriyorsa kimler almalı ya da hangi kurumlar almalı bu kişisel gelişim eğitimini?
Ben bunun üstüne basa basa söylemiş bulunayım burada da. Hep bu fikirde oldum.
Hı hı.
Kişisel gelişim eğitimi her bireyin alması gereken eğitimlerdir. Her birey farkındalığını arttırmak zorunda olduğu konular var. Mesela gündelik hayatta bazen öfkemizi kontrol edemiyoruz, zamanı nasıl kullanacağımızı bilmiyoruz veya nezaket ve görgü kurallarını atladığımız durumlar oluyor. Kişisel gelişim tüm bunların toplu ismine verilen bir isim aslında. Öyle söyleyeyim.
Şimdi anladım. Çok teşekkürler. Cansu Hanım, konuyu genel olarak toparlayacak olursak biz kişisel gelişimden bahsettik.
Rica ederim.
Yapmış olduğunuz eğitimlerden bahsettik. Oteller bünyesine vermiş olduğunuz sertifikalardan tutun da, meslek edindirme kurslarından tutun da birçok etkinlik ve aktivitelerinizden bahsettik. Ve ben bunların arasında sizin bireysel olarak konularının dışında bazı bildiğim durumlar var. Mesela aile danışmanlığı yapıyorsunuz. Bu konu hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Evet, kendim aile danışmanıyım.
Boşanmak üzere olan çiftler veya ilişkilerinde problem yaşayan çiftleri seansa alabiliyorum.
Peki size nasıl başvuruyor bunlar?
Direkt bireysel olarak kendileri başvurabiliyorlar. Ofisimize geliyorlar. Orada kendileriyle görüşüyoruz. Psikolojik bir rahatsızlık olmayan durumlara müdahale ediyoruz. Eğer daha ileri boyutta bir durum varsa kendilerini psikoloğa yönlendiriyorum.
Anladım. Peki bu yapmış olduğunuz kamplarda bir akademi boyutunda bir etkinlikler düzenliyorsunuz. Otellerde, farklı farklı yerlerde. Bunları biraz detaylandırabilir misiniz? Yani bu kamplarda tam olarak gelen kişilere ne veriliyor, ne yapılıyor, ne tarz bir hizmet sunuluyor?
Yakın tarihte bir eğitim kampımız olacak. Burada 4 ayrı eğitmenimiz var yine. Sabahtan itibaren eğitimler düzenlenecek. Aslında bireylerin kendine hediye ettiği bir zaman dilimi olacak bu. Orada hem eğitimler alınacak hem de dinlenilecek. Güzel vakit geçireceğiz birlikte. Yine orada da sertifika vereceğiz eğitim kampımıza katılan bireylere. Bilinçaltıyla alakalı programlar yapılacak. İnsanların duygularından özgürleşmesi için bazı çalışmalar yapılacak.
Hı hı.
Güzel olacak. Gelmek isteyen herkesi bekleriz.
İnşallah. Ben de katılacağım büyük bir ihtimal.
İnşallah.
Peki son olarak size sormak istediğim bir soru var. Bunu bu bölgemizde olduğumuz ve hani Manavgat'ta bu işi yüksek yerlere getirdiğinizden dolayı soruyorum. Bu konuda size yaşadığınız zorluklar var mı ya da ne tarz bir destekler alabiliyorsunuz bölgedeki kuruluşlardan? Bunun hakkında küçük de olsa bir bilgi verebilirseniz çok seviniriz.
Yani şöyle söyleyebilirim, aslında çok da destek beklediğim bir konu olmuyor. Çünkü konuşmamızın başında söylemiştim. Güçlü olmak bir seçim değil, bazen tek tercihtir diye. Ben kendi alanımda elimden geldiğince yapmam gerekenleri yapıyorum. Ve çalışmaktan yorulmuyorum, sıkılmıyorum, bıkmıyorum. Bu yüzden çok da desteğe ihtiyaç duyduğum bir alan yok. Sadece benim burada hedefim daha çok insana ulaşabilmek, sadece Manavgat'la sınırlı kalmamak, insanların hayatına küçük dokunuşlarla farkındalıklar kazandırabilmek. Bu şekilde.
Cansu Hanım, açıkladığınız yorumlar için, cevaplar için, bizi ve bu tarz bir şeye dahil ederek ilk konumuz olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben çok mutlu oldum sizi ağırlamaktan.
Biz de aynı o şekilde. Bizim sormak istediğimiz sorular bu kadar. Sizin başka söylemek istediğiniz bir, anlatmak istediğiniz bir hikaye vesaire bir şey varsa dinlemek isteriz.
Danışanlarımdan çok sık duyduğum bir soru var. Mutluluk nerede?
Nerede Cansu Hanım?
Tam da bu soruya cevap niteliğinde bir hikaye paylaşacağım sizinle. Zamanında bir bilge adam varmış. Bu bilge adam çok akıllıymış ve aynı dönemlerde yaşayan iki kız kardeş varmış. O kadar akıllıymış ki bu iki kız kardeş eğitim hayatlarına normal eğitim kurumlarında devam edemez olmuşlar. Ve anneleri onlara bir bilge adamdan bahsetmiş. O bilge adamın yanında eğitim hayatlarına devam ederlerse kızlar bütün sorularına cevap bulacaklar. Kızlar bilge adamın yanında kalmaya başlamışlar ve her sordukları soruya cevap bulmuşlar. Fakat bir gün kızlar bu durumdan çok sıkılmış. Bilge adama öyle bir soru soracaklar ki bilge adam cevap veremeyecek. Kızlardan birisi bir plan kurmuş. Bilge adamın yanına gitmiş. Ellerinin arasına bir kelebek almış. Bilge adam, elimdeki kelebek canlı mı, ölü mü? Canlı derse eliyle bastırıp kelebeği öldürecek, ölü derse kelebeği serbest bırakacak. Dolayısıyla bu soruya bilge adam yanlış cevap vermiş olacak ve kız kardeşler o övündükleri aklı ispatlamış olacaklar. Bilge adam, elimdeki kelebek ölü mü canlı mı? Bilge adam kızların suratına uzun uzun bakmış ve o senin elinde kızım, senin elinde demiş. İşte mutluluk da aslında aynı parmak izimiz gibi bizlerin elinde.
Evet Cansu Hanım, bizlerle bu hikayeyi ve seyircilerle paylaştığınız için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Yani inanılmaz bir sona doğru gittik. Güzel de bir hikaye oldu.
Teşekkür ederim.
WOOW Antalya'nın ilk bölümünde bu şekilde sonlandırmış olduk arkadaşlar. Elza Kariyer yani Cansu Er'i tanımış olduk. İkinci bölümde görüşmek üzere.